Hoş geldin kulaksız.
Hiç hoş gelmedim Sadrettin. Dün akşamdan beri Serkan'dan haber alamıyorum. Senin bu konuda bir bilgin var mı?
Siz dün gece beraber misiniz? Ne oldu?
Ben barda oturuyordum, geldi yanıma. Ayaküstü lafladık gitti.
Bir tartışma falan oldu mu aranızda?
Yok baba, ne tartışması. Öyle birkaç laf ettik o kadar.
Yalan söylüyor. Allah'ıma kitabıma yalan söylüyor. Arabası yoktu otoparkta, peşlerinden gitmiş. Kamera kayıtlarına baktırdım, biri almış arabayı. Oradakilere sordum, bilmiyoruz dediler kimin aldığını. Bu bir şey yaptı oğluma.
Ben ne yapacak senin oğluna işte yapmadım diyorsa yapmamıştır. Sefer sen bir şey biliyor musun?
Yok baba. Biz çocuklarla halı sahadaydık.
Ulan inşallah dediğin gibidir. Yoksa var ya,
Var ya ne?
Sesinize! Ben sana dün bir söz verdim. Benden de ailemden de sana bir zarar gelmeyecek dedim, konuyu kapattık. Ben bir konuyu kapattıysam bir daha açılmaz. Bunu o kalın kafana sok kulaksız.
bu iş burada bitmez Bahri Baba. Bu iş burada bitmez.
Güle güle kulaksız. Güle güle. Sadrettin sen kal bakayım biraz. Sema, diğerlerini de çağır.
Adım gibi eminim yalan söylüyor Sadreddin Pezevengi. Yaktı Serkan'ımı biliyorum.
Ne yapacağız peki abi?
Ne mi yapacağız? Madem ki Bahri'nin oğlu benim canımdan can aldı, ben de onun canından can alacağım. Ayşegül'ünü alacağım.
Hı?
Şu ağzındakini silelim. Bakayım. Ha?
Ya okuldan kaçmak ne demekmiş ya? Ha?
Sen niçin geldin buraya?
E geldim işte.
Sinan ayıp ediyorsun ama.
Ben mi ayıp ediyorum? O beni yarı yolda bırakıp gitti.
Ya geldim oğlum işte, buradayım, ne bırakması?
Yalancıyı yarı yolda bıraktın gittin beni.
Peki oğlum. Sen söyle. Ne yapacaktık? Gördün işte halimizi. Polisler vardı peşimizde. Nereye kadar kaçacaktık sen söyle bana.
Biliyor musun baba? Ben küçükken hep senin gibi olmak isterdim. Ama artık en korktuğum şey senin gibi olmak.
Sinan, baban seni ne kadar seviyor biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum. Beni yarı yolda bırakıp gidecek kadar.
Tamam oğlum peki. Hadi kalk ben seni dedene götüreyim.
İstemiyorum. Baba özür dilerim. Ya öyle demek istemedim.
Haklısın be oğlum. Haklısın sen ne desen haklısın.
Ya boş ver.
Pizzaların hepsini yediniz mi?
Evet.
Hepsini mi?
Evet.
İnsan bir dilim ayırır be.
Geleceğini nereden bilecektik?
Ee, ne zaman gelmedim ki?
Her zaman.
Altmışımı geçtim. Bu dışarıda insanların benim için ne konuştuğunu biliyorum. Acımasız derler mesela. Onlara kızamam. Bir zamanlar öyleydim. Öyle olmak zorundaydım. Daha bir sürü şey daha derler. Varsın desinler. Ama, ama bir şeyi hayatım boyunca dedirtmedim kendime. Bahriye güven olmaz. Bu lafı asla dedirtmedim. Bazıları korktu benden. Bazıları nefret etti. Bazıları sevdi ama herkes, herkes güvendi bana. Verdiğim sözleri canım pahasına tuttum. Şimdi sadece bir kere soracağım. Bir kere. Kulaksızın onunla bir şey yaptın mı?
Hayır baba, her şeyi anlattığım gibi oldu.
Sefer, sen bir şey biliyor musun?
Dedim ya baba, biz halı sahadaydık.
Aynen baba.
Bizimle bir alakası yok baba. Tamamen kulaksızın paranoyası.
Bana şimdiye kadar hiç yalan söylemediniz. Aramıza hiç yalan girmedi. Ha, size güveniyorum. Ama aksi bir durumda vebali de ağırdır, cezası da. Bak bunu böylece bilin.
Sinan dikkat et.
Tamam buldum diyorum. Beraberiz zaten şu anda. Okulun orada parkta oturuyormuş işte tek başına. Aldım şimdi. Tamam. Ya biz biraz vakit geçirsek akşama doğru getirsem olur mu acaba? Ha tamam. Tamam sağ olun.
Ünsal Bey'le mi konuşuyorum?
Ha. Bir iki saat daha geçirelim dedim birlikte. Sonra götüreyim dedim. Tamam dedi. Hayret.
Baba, balonları ateş edelim mi?
Heh. Balonları ateş mi edeceksin?
Evet.
Balona ateş edilir mi oğlum?
Edilmez mi? Edilir tabii baba.
İyi et o zaman tamam. Ya çok tuhaf bir şey değil mi ya? Şu koskoca dünyada balonlara ateş edilen tek ülke biziz herhalde. Şu denizin haline bak, her yer ölü balon dolu. Olmaz böyle şey, resmen cinayet. Ama bak bundan iyi roman adı olur ha. Balon cinayetleri. Emekli coğrafya öğretmeni Hamiyet Hanım sabah kalktığında mutfağa girdi ve karşısında gördüğü ölü balonla dehşete düştü. İçinden at.
Ne diyorsun Poyraz ya?
Ya sen boş ver onu, yine saçmalamaya başladı.
Ee, sen ölü balonları ateş ederken iyi. Oturalım mı biraz şöyle?
Hı. İki saattir birlikteyiz. Hala başımız belaya girmedi.
Ya bir şey soracağım sana.
Ha.
Bir bak bana. O kadar kötü görünüyor muyum dışarıdan ya?
Evet.
Neyse ama artık bir belaya karışmayacağım. Çünkü sabah bir iş görüşmesine gittim.
Hı. Ne işi?
Hmm. Şey, şoförlük yine. Böyle yaşlı tonton bir amca işte. Sabahları yüzmeye götüreceğim. Arada bir de işte ne bileyim torunlara falan. Maaşı da iyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.